Evde boks dersleri part 4'ü çekeceğiz. Sağ, he, sağ ve çekil. Hop. 1, 2, kroşe ve aparkat. Hop, hop yaptım. Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Abdurrahman Kurt.
Ben Yahya Emin Sarı.
Bugünkü videomuzda evde boks dersleri part 4'ü çekeceğiz. Sizler için süper bir video hazırlayacağız. Çünkü Yahya'yı yanıma aldım. Normalde bugün sokağa çıkma yasağı var fakat bir ay sonra şampiyon olduğu için ve lisanslı sporculara emniyet güçlerimiz izin veriyorlar. Çünkü bu da bir önemli bir fikstür. Yani dövüş sanatlarını iyi yapabilmek, iyi bir şekilde kariyer haline getirmek için antrenman yapmamız mecbur. Ve bu şekilde sizlere de evde boks derslerinin 4. partini çekeceğiz. Siz de bir arkadaşınızla bu dersleri yapıp boksunuzu geliştirebilirsiniz. Bak hep tekrar ediyorum, evde boks dersleri olabilir. Evde yumruk kombinasyonunu çalışabilirsiniz. Ve böyle lapaları bize hediye ettiği için çok teşekkür ediyorum Saylon'a. Tarık abi teşekkür ediyorum sana. Arkadaşlar çok pahalı şeyler değil bunlar. Yani şöyle bir lapayı 140 liraya bulursunuz. Şöyle bir eldiveni 200 liraya bulursunuz. 180'e bulursunuz belki indirimli bir şekilde. Şu an 220 lira fiyatı. Yani demek istediğim, böyle bir şekilde bulup çalışabilirsiniz. Çok pahalı bir şey değil. Toplamda 300-340 liraya mal olur size ve güzel bir şekilde boksunuzu geliştirip evde spor yapabilirsiniz. Yani pahalı bir şey değil bunlar. Böyle geçelim, biz direkt videoya başlayalım. Şimdi Yahya tam tersi duruyor çünkü solak Yahya. Yani sağ gard önde duruyor. Gardımızı alalım, biraz açılalım. Evet, sağ, sağ, vur çek hemen, sağ, çek, sağ, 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 evet, sol sağ, pardon sağ sol, solak olduğu için sağ sol, sağ sol, sağ sol, sağ sol. Bakın bu şekilde sağ ve solu atabilirsiniz. Artık diğer derslerdeki gibi size göstermeyeceğim. Biraz daha profesyonel hali bu. Evet. Şimdi 4 yumruk atalım Yahya. Evet. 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 Bu şekilde nefes al o arada da. Bu şekilde yumruk kombinasyonunu hızlandırabilirsiniz. Şimdi çok basit bir eklenti yapacağım. Şuradan hemen. Bazıları buna sosis diyor. Bazıları Denizde oynanan bir şey işte yani, bilmiyorum. Sosis mi diyorlardı buna?
Sosis diyorlar genelde.
Sosis diyorlar arkadaşlar. Denizde oynadığımız süngerler var ya, bu çok işe yarıyor. Bakın evde bunu da kullanabilirsiniz. Çok zaten ağır bir şey değil, hafif bir şey. Mesela şimdi sağ yumruk, sağ yumruk, sağ, sağ, çekil ve sağ. Evet. Sağ, çekil ve sağ. Evet. Sağ, çekil ve sağ. Hemen değiştirelim bir tur. Evet. Sağ ve çekil. Hop. Hop, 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 he, bam, he, hop, he, bam. Bu şekilde hem geri çekilerek refleksinizi yapabilirsiniz. Çünkü bu geri çekilme, bokstaki geri çekilme birçok şeye yarıyor arkadaşlar. Yani buradan aparkat atsam çekil, aparkat atsam yemiyor, kroşe atsam yemiyor, direkt atsam yemiyor. Bu geri çekilme çok önemli. Yani geri çekildikten sonra mesela geri çekildi ve güm. Veyahut da geri çekildi ve güm. Yani çok önemli bir hareket bu. Tek yapmanız gereken bir sosis. Yani bu sosisle birçok şey yapabilirsiniz. Şu ikisiyle birçok şey yapabilirsiniz. Evet. Mesela sol, sağ, eskivler. Refleks güçlendirme. Olaya bak. Hop hop. Hop hop. Hop. Yahya yavaş yavaş gösterelim şimdi. 1, 2, tam kroşe için. Evet. 1, 2 kroşe. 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 Şimdi 1, 2 kroşe ve aparkat diyelim. Çekil.
Tamam.
Bakın şimdi. 1, 2 kroşe aparkat. 1, 2 kroşe ve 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 aparkat. Bu şekilde savunmanız efsane bir alana. Bu şekilde savunmanız efsane bir hale gelir. Abi diyeceksiniz daha demin aparkat öyle mi atılıyor? Olay değil bak. Şimdi sol direk attım. Sol direk attım boşa geldi. Sağ direk attım boşa geldi. Kroşe attım boşa geldi. Aparkat. Geri çekilmenin önemi. Bir daha sol, sağ, kroşe, aparkat. Hızlı yapayım. Bu şekilde kaçabiliyor adam. Bakın. Kroşe olmadı tam. Bir daha.
Bu şekilde kaçabiliyor. Yahya'ya biraz nefes aldıralım.
Yalnız bir tane
<laughs> Bir tane kaçtı, dirseğim çarptı. İyi misin? Gözüne geldi, evet.
İyiyim, gözüme geldi, bir şey yok.
Ağlama lan, ne ağlıyorsun? <laughs> Gözüne gelince gözü yaşardı. Evet. Şimdi dövüş sanatlarını kullanırken veyahut çalışırken hep diyorum zekanızı kullanın. Çünkü zeka çok önemli. Yani biz dövüş sanatlarını güç olarak algılamayın. Daha çok zeka işi. Şimdi öyle bir ekipman tasarlayacağım ki 2 saniye sürecek ve çok işe yarayacak. Bakın bir eldiven, bir de şemsiye, bildiğimiz şemsiye. Şimdi bak, olaya bak. Bunu buraya soktum. Kolumu soktuğum yere. Tamam mı? Soktum. El lapa da alamıyorum diyelim. Çıplak elimiz. Sadece bir eldiven var. Lapa da yok. Bak şimdi olaya. Heh. Şimdi. Evet, uzattım. Uzattım. Şunu şöyle, bunu koli bandıyla da bantlayın arkadaşlar. Diyelim böyle bir şey yapacağınız. Yumruk savar gibi. Hop yaptım. Hop yaptım. Hop yaptım. Değiştiriyorum böyle arada bir. Evet. Hop yaptım. Hop yaptım. Böyle uçabilir arada bir. Arada bir uçabilir çünkü bunu bir de bantlamanız gerekiyor. Çıktığı zaman zor bir şey değil. Yine böyle de yapabilirsiniz. Evet. Hop yaptım. Hop. Kolunu tam uzat. Hop. Bu şekilde çalışabilirsiniz de. Şunu şöyle sabitleyip hatta bunu böyle yapabilirsiniz. Yine uzat oradan mesela yumruğunu. Heh. Evet, yumruğunu uzat. Böyle yapabilirsiniz. Arkadaşlar dediğim gibi bunu buraya bantladıktan sonra birçok şey de yapabilirsiniz. Yani önemli olan şu mantığınızı iyi kullanabilmek. Kullanırsanız birçok ekipmandan tasarruf edip evde de boks ekipmanlarıyla birlikte çalışırsınız. Kendi ürettiğiniz ekipmanlarla çalışırsınız. Aynı performans olur. Çünkü bu zeka meselesi. Evet arkadaşlar, şimdi hemen kendimize değişik bir şey daha tasarladık. Bu üçlü priz kablosu. Üçlü priz, bildiğiniz üçlü priz. Burada işte prizin şeyi var, girişi var. Diğer girişi de dolaba endeksledik ve tutturduk. Ne olacak şimdi bununla biz? Süper bir çalışma şeyi yapacağız şimdi. Yahya geç oraya başa doğru. Mesela şu tarafa geç. Ha. Mesela şimdi bir tur ben geleyim, bir tur Yahya gitsin. Bakın şimdi arkadaşlar, geç bu tarafa. Bak şimdi. Hop 1, hop 2, hop 3, hop 4. Geri geliyorum bu sefer. Evet. İleri, geri, ileri, geri, ileri, geri, ileri, geri. Ne oluyor? Refleks yapıyorum. Yani bu kadar basit bakın. Yani devam et Yahya biraz. Evet. Evet. Ne oluyor?
Hemen bir refleks halakasını kurduk burada. Mesela diyelim hop yaptım, hop ve kroşe ekledim. Hop yaptım, hop ve kroşe ekledim. Hop yaptım, hop ve kroşe ekledim. Evet, hop kroşe. Hop direkt, hop tekrardan kroşe. Hop, hop direkt, tekrardan kroşe. Ne oldu? Yani alın size birinin lapı tutmasına bile gerek yok. Şu ipi yapın. Şöyle bir kablo koyun ya da alın size hem yumruktan kaçın böyle. Hem de ne yapın? Yumruk atın. Bu sizi bayağı bir ileri götürür. Şu kablo olayı var ya, spor salonunda şu an bu iple çalışıyoruz bunu spor salonunda. Refleks, saldırı, işte kondisyon, savunma, her şey bunun içinde mevcut. Acayip bir şey. Yahya biraz yap. <clears throat> Evet, yumrukları ekle mesela. Evet. Ekle. Evet. Aparkat atabilirsin burada. Evet. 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 Bu şekilde çalışıp süper bir kondisyon haline getirip süper bir refleks çalışması da yapabilirsiniz bunu. Yani önemli olan şey ne biliyor musunuz? Düşünün. Düşünerek hareket ederseniz bir sürü şey yapabilirsiniz. Mesela bunda çalışma sistemi de bitmiyor. Bakın. Şimdi buradayım mesela. Öne geldim. Geri gittim. Değil mi? Mesela. Geldim. Hop. Geldim. Çekildim tekrardan. Buradayım yine. Tekrardan. Ne oluyor? Süper bir yine kondisyon, yine yumruk kombinasyonu, yine refleks. Yani önemli olan şey isteyin ve istedikten sonra başarılı olamayacağınız hiçbir şey yok. Evet arkadaşlar, bugün evde boks dersleri part 4'ü çektik. Yanımda Yahya Emin Sarı vardı. Teşekkür ediyorum canım benim. Yasaklara rağmen sizlere bir video çıkarttık. Dövüş sanatları her yerde yapılabilir ve her yerde geliştirilebilir. Çünkü bakın şimdi buradan yerde bir şey var, aldım onu. Bu bile spor hareketi. Bu bile vücudumuza yarıyor. Yani insanlar neden obez, neden hareketsiz, neden hala bu kadar sağlıklarına düşmanlar bilmiyorum. Yani ara ara ben de kilo alıyorum, ara ara ben de kilo veriyorum. Yani şu an mesela kilo vermiş pozisyondayım. Yani bundan önce işte bana çok fazla şey yapıyorlardı. Neydi onun adı? İşte kilo, göbeğim var, işte spor hocasısın. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim, göbeğim var diye çok konuşan insanları yenemeyeceğim <laughs> anlamına gelmez. Yine dövüşemeyeceğim anlamına gelmez. Göbeğim olsa bile şu an yok. Yani olsa bile yenemeyeceğim anlamına gelmez. Eğer öyle bir şey düşünüyorsanız Anthony Joshua'ya bir tane adam knockout etmişti. Hani böyle çok göbekliydi. Benden daha çok göbekliydi. Yani göbekle, kiloyla dövüş sanatlarının çok büyük bir şeyi yok. Çünkü biz sürekli kondisyon çalışıyoruz. Bazıları da işte bizi kaslı insanlarla beraber tutuyorlar. İşte o sana bir vursa ölürsün falan. Arkadaşlar saçmalamayın. Bakın Teknikle vücut görselliğinin hiçbir alakası yok. Ben istesem öyle bir kas yaparım ki, öyle bir hale gelirim ki ama beni yavaşlatır diye yapmıyorum. Bir ara ben de body çalıştım ama kollarım fazla şişmeye başladı. Bu sefer yumruklarım yavaşlamaya başladı. O yüzden dövüş sanatlarındaki hocaların çok böyle görsel bir kaslı olmasını düşünmeyin ve şunu düşünmeyin. Görsel olmasak bile çok büyük görsel adamları dekarte edebiliriz. Çok büyük zannettiğiniz çok güçlü insanları da bir bakarsınız altımızda. O yüzden hiç böyle şeylere yanılgıya kapılmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.